Şimdi önceden söyleyeyim, bu içerik 18 yaş altına uygun değil. Şiddet, istismar, bağımlılık temalarına değil. Bu bir teşhis değil. Kimseyi, hiçbir grubu hedef göstermem. Komplo iddiası kurmam. Amaç psikolojik yükü anlamlandırmak. Şimdi son dönemlerde mesele sadece benim hayatım kötü gidiyor değil. Dünya zaten ağır bir yer ama artık o ağırlık ekranla birlikte direkt beynimize akıyor. Şiddet, vahşet, istismar haberleri, iğrenç içerikler, bir de sosyal medya var. Filtre yok, sınır yok. Sen istemesen bile önüne düşüyor. Sonra ne oluyor? Sinir sistemi gün boyu alarm modunda kalıyor. O yüzden de sevgilinle, eşinle bile daha çabuk kavga ediyorsun. Sabır düşüyor, ufak şeyler büyüyor. Çünkü kafan zaten yorgun, zaten tetikte. Bir de şu var, bazı olaylar var. Hani yüksek profilli istismar skandalları falan. İnsan bana ne dese bile etkileniyor. KOLEKTİF manyetik rezonans diyebiliriz belki. Çünkü bu tarz şeyler güven duygusunu yerle bir ediyor. Dünya bu kadar karanlıksa ben nasıl huzurlu kalacağım diye bilinçaltı çalışmaya başlıyor. Sonra dalgınlık geliyor, huzursuzluk geliyor, uyku gidiyor, keyif kaçıyor. Yani ben niye böyleyim diyorsun. Çünkü beynin sürekli ağır bir yük taşıyor. İnsan bu noktada bazen açıklama arıyor. Bu kadar karanlık niye çoğaldı diye. Hani internette de hemen hemen karanlık güçler, gizli yapılanmalar gibi anlatılar dolaşıyor. İşte masonizm, satanizm gibi etiketler havada uçuşuyor. Ama <clears throat> burada çok net bir çizgi var. Bu anlatıların çoğu kanıt değil. Daha çok korku ve belirsizliği büyüten şeyler. Beyin belirsizliğe dayanamıyor. Bir sebep bulunca rahatlayacağını sanıyor ama çoğu zaman daha da geriliyor. Yani komplo anlatısı zihni rahatlatmıyor. Zihni yiyip bitiriyor. <coughs> Ben bunu spiritüel bir dille kolektif atmosfer diye anlatıyorum. Duygular bulaşıcı. Dünya karıştıkça, insanların kaygısı büyüdükçe o gerginlik sana da geçiyor. Bu manyetik frekans dediğin şeyin modern karşılığı biraz bu. Kolektif stres. Yani üstüne bir de kaçış mekanizmaları artıyor. Bağımlılıklar, uyuşmalar. Astrolojik sembol dilinde Neptün teması zaten sis, kaçış, uyuşma diye anlatılıyor. Yani sen benim kafam niye bulanık diyorsun? Çünkü sadece kendi derdin değil, çağın da yükü var. O yüzden bazen insanın içinden şu geçiyor, işte yeter diyor. Dağa taşa çıkayım. Kaçayım burada. Bu bile anlaşılır. Ama çözüm kaçmak değil, sınır koymak. Çünkü bu çağın en büyük problemi dışarıdaki kötülük değil. O kötülüğün sürekli gözünün önüne sokulması. Çözüm maruziyeti azaltmak. Yani sen zannediyorsun ki işte gerçekten de bir şeyler beni bozuyor. Yani işte gidiyorsun, ilaç kullanıyorsun, antidepresan kullanıyorsun vesaire falan. Psikiyatriste, psikoloğa gidiyorsun. Ama halbuki kolektif bilinçle de alakası olabilir diyorum. Yani böyle düşünüyorum ben. Bu kadar şey varken de kötü hissetmen sen bozulduğun için de değil. Bu aşırı yüklenmiş bir sinir sisteminin tepkisi açıkçası. Eğer bu yük artık taşınmaz hale geldiyse destek almak utanılacak bir şey de değil. Yani terapisttir vesairedir falan filan. Ama tekrar tekrar söylüyorum, yani bu bir hani kolektif bilincin, kolektif dağılımın, daha doğrusu titreşimin sende yarattığı bir şey, bir çöplük. Çünkü dünya karışık hakikaten. Yani olabildiğince uzakta kalmak, huzuru bulmak senin için en önemli şey. Baktığın zaman diyorsun ki işte dünyada bir sürü kötülük var. O kadar hani böyle Vahşet ya da sıkıntılı içerikler önüne düşüyor. Yani ister istemez hani psikolojik olarak seni etkiliyor. Kolektif bilinç seni etkiliyor. Ondan sonra başkaları yüzünden sen gidip de antidepresan kullanıyorsun. İşte benim psikolojim mi bozuk diyorsun vesaire diyorsun. Hayır. Kolektif bilinç birdir. Wholeness, wholeness. Doğru söyledim.